Günaydın efendim.
Günaydın kızım. Oruç yediğime mi sıkılayım, niyetli haline bana hizmet ettiğine mi bilemedim kızım.
Aa, aşk olsun beyim. Bir kere sizin ilaçlarınızı aksatmamanız lazım. Üstelik ben işimi seve seve yapıyorum zaten. Siz hiç canınızı sıkmayın. Afiyet olsun efendim.
Sağ ol kızım.
Günaydın efendim.
Ben hazırım Necip Bey. İstediğiniz zaman gidebiliriz.
Nereye Zümrüt Hanım?
Onkologdan randevu aldım. Tetkikleri birlikte yaptıralım ki aklınızda şüphe kalmasın.
Şimdi meme biyopsilerinde kullandığımız birkaç yöntem var. Bunların bazılarında evet, narkoz vermek gerekiyor. Ancak biz size bugün öyle cerrahi bir müdahalede bulunmayacağız. Sadece lokal bir anesteziyle küçük bir doku alıp inceleyeceğiz.
Hissetmeyecek değil mi? Yani canı yanmayacak.
Endişenizi anlıyorum ama operasyon sırasında hiçbir şey hissetmeyecek, merak etmeyin. Hazırsanız içeri geçebiliriz Zümrüt Hanım.
Hı.
Ah, siz burada bekleyeceksiniz Necip Bey.
Allah'a emanet olun, ben burada olacağım.
Sağ olun.
Buyurun.
Doktor bey, Zümrüt Hanım nasıl? Operasyon bitti mi?
Kendisini bir odaya aldık. Dinleniyor.
İyi ama değil mi?
Merak etmeyin. Buyurun oturun şöyle. Hazır Zümrüt Hanım yokken sizinle yalnız konuşmak istedim.
Hayırdır, ters bir şey mi var?
Sonuçları beklemek en doğrusu ama tecrübelerime dayanarak eşinizin göğüs kanseri olduğunu söyleyebilirim.
Kendine söylediniz mi?
Böyle bir şeyi hastanın kabul etmesi çok zordur. O yüzden ben öncelikle yakınlarına söylemeyi tercih ediyorum. Malumunuz böyle durumlarda en önemli şey moral. Sevdiklerinin desteği bazen ilaçlardan daha etkili olabiliyor.
Anlıyorum.
Peki şimdi ne olacak?
Öncelikle metastaz yapıp yapmadığına bakacağız. Sonra da hastalığın evresine göre ya ilaç tedavisine geçeceğiz ya da göğsü almak zorunda kalacağız.
İyileşecek ama değil mi?
Ben elimden geleni yapacağım. Ama size ve yakınlarına da demin söylediğim gibi büyük sorumluluk düşüyor bu tedavi sırasında.
Konuştunuz mu Osman Bey'le? Bir şey söyledi mi?
Sonuçlar çıkmadan konuşmak için erken dedi.
Kaderin önüne geçilmiyor değil mi Necip Bey? Size eğer hastaysam yük olmak istemem. Buraya gelmenizde ısrar edişimin sebebi de bana inanmamanızdandı. Herhalde artık içinizde şüphe kalmamıştır. En azından bu konuda.
Zümrüt Hanım, onca şey yaşadık. Birbirimizi kırdığımız da oldu, kırıldığımız da. Ama güzel zamanlar da geçirdik. Kuşku denilen haile bit yeniğinden beterdir. İnsanın içini kemirir durur. Ne yalan söyleyeyim, bana duyduğunuz aşkta kalbimi de aklımı da kemirip duruyor. Hele ki o fotoğrafları gördükten sonra ne dirliğim kaldı ne de huzurum.
İçinizdeki şüpheyi ne kadar atarım bilmiyorum ama o adama karşı hiçbir şey hissetmedim. Evli olduğumuz halde bana karşı ilgisizliğiniz, gözümün içine baka baka İkbal'ıma kur yapmanız bana çok ağır geldi.
Ben bunu gurur meselesi zannediyordum ama meğer sizi deliler gibi kıskanıyormuş. İnanın o fotoğraflarda gördüklerinizden başka bir şey olmadı. Ben sizi deliler gibi kıskanmışım hep.
Yapmayın böyle lütfen.
Bana öyle bakıyorsunuz ya, o an ölmek istiyorum.
Ağzınızdan yel alsın Zümrüt Hanım. Daha önünüzde sağlıklı, uzun bir hayat var inşallah. İnanın, söylediklerinize itimat etmeyi ben de çok istiyorum.
Gerçekten mi?
Ama takdir edersiniz ki bu çok kolay olmayacak. Sevginizi, muhabbetinizi ispat etmeniz biraz güç olacak.
Her şeye hazırım Necip Bey. Yeter ki bana güvenin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.